Merhabalar arkadaşlar, bugün sizler için Happy Wheels oynayacağım. Düellocuların kanalından Berkant, yani tanıyan tanır. Şimdiden söyleyeyim, abone olmayı, beğenmeyi, beğenmemeyi ya da yorum yapmayı unutmayın. Happy Wheels bölümleri devam edecek çünkü sizden bir yoğun istek geldi. Bunun üzerine ben de bu karara vardım. Oynayalım bakalım Lego şehri. Arkadaşlar artık e, iğrenç iğrenç espriler yapmayacağım. Çünkü diğer Happy Wheels bölümlerimde çok kötü espriler yapmışım. Aşırı derecede. Ya belki bu videoda da olabilir. Ya öyle espriler yapmamı isterseniz de yorum olarak yazın. Ama bence çok kötü yani. Yani böyle boşuna konuşmak gibi bir şey o da. Şu an çok kötü kasıyor. Neden bilmiyorum. sekiz F P S diyor ya. Başka bir bölüme geçelim. Çünkü bu çok kötü. Çok kötü. Aşırı. Aşırı derecede çok kötü bu. Çünkü bunu oynayacağız. Zevkli gibi gözüküyor. Lanet olası şey seni. Oh, otuz F P S ya. Oh. Sonunda kurtulduk otuz F P S. Ha! Ha! Sıkıştım. Sıkıştım. Tek kelime ile sıkış. Tek kelime değil ki lan, sıkıştım. dört yüz dört not for error. P Berkan. Ah, al al, çok güzel yani. Çok güzel. Geri dön, vur. Ah. Maşallah. Fail al. Fail sana. Çok güzel. Daha fazla <laughs> fail yapmak istemiyorum çünkü videonun zamanı uzuyor. Size de ulaştırmak çok zor oluyor. O yüzden zaten bayağı bir zamandır Happy Wheels bölümü çekemedim. Teknik aksamalardan dolayı, bilgisayarımdan dolayı, mikrofonumdan dolayı. Şu anda Emin arkadaşımız burada olmadığı için video atamayacak. Bulgaristan'a gitmişti büyük ihtimalle, öyle hatırlıyorum. Şu an Seymen arkadaşımızla bundan sonra bir video daha çekeceğiz. Seymen arkadaşımızla da tanıyor musunuz onu tam olarak bilmiyorum. Ama o da kanalın bir e, nasıl diyeyim? O da kanala video atmıştı zamanlar önce. Hatırlamıyorum ben de ne zaman ama. İşte o zaman atmıştı. Şimdi de ona devam edeceğiz. Arkadaşlar L F S videoları çekeceğim. Drift yaparız ama Seymen arkadaşımız drift yapmayı biliyor mu? Video var.
Büyük ihtimalle biliyordur ama Emin arkadaşımızla benim kadar iyi bilmiyordur diye düşünüyorum. Sakın pes etme. iki saat uğraştım. Abi. Normalmiş. Ya ben bunu bununla geçemeyeceğim biliyorum. Şu pogocu adamın. Aa, bu değildi ya. Olsun, bu da aynı şeyi yapıyor. Nereye yapıyor? Al. Öldün. Dede senin ırzına geçti. Al. Daha ne istiyorsun? Irzına geçti senin yani dede bildiğin. Pogocu adam. Neredesin? Ha gel buraya sen pogocu ya. Yılların pogocusu kalkmış burada böyle ölüyor. İşte. Yapacak bir şey yok. Dünya hali. Her şey olabilir. Bok da çıkabilir. Al kendini öldür lanet olsun seni. Kadın gel buraya. Kadın öldürme beni. Kadın, kadın, kadın. Bütün icraat gitti. İcraatım yok. Artık ben neyle yürüyeceğim? Artık neyle yürüyeceğim? T B'ye. Bunlar ne yapıyor oğlum yukarıda lan? Çok... Oğlum bak çok kötü yerime girmiş o benim. Bak şimdi buraya çıktım mı ben ölürüm. Oha adam ikili combo yapmış lan. Bak şimdi kadının bacakları koptu. Şimdi kafasına gelelim. Kadın bana yapıştı. Neden? Çok, çünkü çok cazibem var. Bir yerime bir şey yapışmış. Çok mantıklı. Son bir zıplamada. Ö, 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 hop. Kadına atlamak istiyorum ben. Hop. Hop. Güm. <laughs> Sen kimsin lan benim götüme şey sokuyorsun? Bak şu an hala çıkmadı. Zıp zıpla. Of çok fena yırttı. Oha. Çok kötüyüm şu an. Aşırı derecede. Artık ne eyleyeceğim ben bu şeyle. Bir de o var. Artık bana kimse bakmayacak arkadaş ya. Bütün kariyerim gitti ya. Bütün kariyerim gitti. Al kafamla döneceğim sana. Bu da kazık gibi durdu orada zaten kazık ama. Yani kazık gibi. Kazık değil, kazık gibi. Ha bu adam da bunu yine bunu saplasın. Oh çık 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 çık. Hadi sen onu yapardın ya. Niye pes ettin ki? Enes kim ya? Helal olsun abi, bütün sokaktan öldürdü. Şimdi bana bitmeyen eğlence. Enes abi cehennemde görüşürüz. Sizi sokaklar. Yaşlı dilenci oğlum, seni marketten çaldım, yardım et. Gel götürelim. Bu ne lan?
Ya artı on sekiz olmuş olmuş şimdi. Gel ben de seni halledeyim gel. Gel. Gel seni böyle parça parça böleceğim şimdi gel. Gel öldür lan öldür salak. Karın elden gidiyor. Heh öldür aferin. Bir tarafına girdi bak adamı, gördün mü? Kadın da yine bacakları gitti. Az önceki kadın değil mi bu? Yine bacakları koptu salak. Benim ikizim lan o. Siz kimsiniz oğlum benim ikizimle dalga geçiyorsunuz lan? Gel lan buraya. Bak şimdi. Hop. Ya. Ya. Devamını görmek istemezsin diye düşünüyorum. Belki görmek istersin. O zaman deneyelim. Bak şimdi. Güm. Ha, olmadı. Şimdi oldu. De gel lan. De gel. Seni de koparacağım lan. Al. Hop bacak attı bana terbiyesiz. Bak bak senin de icraat gidecek ha. Al saplandı al. Al gel senle beraber gideceğiz artık. Sen benim yol arkadaşımsın. Bak hop. Of çok güzel, çok zevkliydi. Yapımda emeği geçen herkesin ellerinden öpeyim. Ellerinden öpmem de gerekiyor zaten şu an. Çok güzel bir pozisyonda kaldık çünkü. Bom. En çok beğenilen bu muymuş yani? Bu muymuş yani? Çocuk baba bu. Ya az önce oynadım ya ben bunu. Unutmuşum. Arkadaşlar. Hmm. Hmm. Go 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 diyor. Hadi bakalım devam et. Go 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 go. Go go go. Oh my go go go. Türklerin İngilizce anlayışı da bu zaten. Go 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 go. Hadi bakalım go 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 go. bir, iki, üç devam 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 diyeceğim böyle. Hop dım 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 yapacağız. Arkadaşlar mikrofonuma filtre almayı düşünüyorum. Şu an sesim hiç iyi gelmeyebilir. Gelebilir, onu da bilmiyorum. Şu an filtremin önünü sünger gibi bir şeyle kapladım. Sesim inşallah geliyordur. Daha doğrusu iyi geliyordur. Ya da geliyordur. Onu da bilmiyorum. Şu an geliyor mu gelmiyor mu onu da bilmiyorum. İnşallah videonun adına etmemişizdir. Ee, bölümleri kısa kısa oynayacağım. Fazla uzatmayalım çünkü size ulaştırmam daha da zorlaşacak gittikçe. Onun için devam edelim. Yaşlı amca.
Pogocu adam. Değil lan bu pogocu, ne pogocası? elli kırk yerimden bıçaklandım oğlum. Pogocu adam. La la la. Action sahnesi. Çok güzeldi. Çok zevkliydi. Aa, bir daha yaşamak istiyorum. Aa! Ya ben bunlardan tamamen kurtulabilirim. Nasıl yapacağımı biliyorum çünkü. Ya gördünüz mü? Ya gördün mü? Kafam koptu yine. Action sahnesi. Action sahnesi. Action sahnesi. Oo, çok güzeldi. Tadı damağımda kaldı. İnşallah bir daha yaşarız o günleri. Gel bir daha. Bom. Bom bom. Bom bom babam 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 babam. Babam babam. Babam, evet benim babam. Babam. Aranızda Pembe Panter'i izleyen var mı? Ne olur. Medcezir erkekler olmayın. Hadi bakalım. Çok güzel. Çocuğumuz daha şimdiden gitti ya. Ya çocuğumuza acıyor. Of fena ama bak bizim bir yerimiz çıkıyor şu an. Götümüz çıkıyor lan salak. Da gidemiyorum. Bana ne, başka bir şey alacağım. Bana ne, bana ne, bana ne. Bana ne, bana ne, bana ne. Hadi kadını tutacağım, beni tutma. Lan oha oha ya, motor bile taşıyamıyor seni kadın. İn aşağı kadın. Seni motor bile taşıyamıyor. Ben kurtuldum. Aa ne güzel lan. Kadına saplanmış. Oha ya. Ya artık of. Olamaz ya. Çok kötü. Öldük mü? Öldük. Kadın sen yürü git şuradan. Daha benim de asabımı bozma. Aa, kazandım. Yeah. Bu işte. Ama hala devam ediyorum koşmaya. Yürü. Erotik, erotik, erotik. Bak şimdi çocuk sen öl. Tamam, Noel Baba da öldü. Çocuk sen öl. Tamam mı? Ama ben de öldüm. Kan gölü, kan gölü, Van gölü. Ay. Bak hop sen öleceksin çocuk. Seni öldüreceğim ben. Oha! Çocuk sen devam et. Beni bırak sen kendin git. Hop.
Senin lanet olsun zenci. Senin lanet olsun zenci bu. Baba ne yaptın bana? Baba! Baba ne yaptın? Baba! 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 Noel Baba'ya ne yapıyorsun? Baba ne yapıyorsun Noel Baba'ya? Yapma. Baba yapma, kardeş istemiyorum baba. Baba. Of. Arkadaki amca da Noel Baba'ya bir şey yapıyor. Of. Baba. Baba yapma ne olur yapma. Baba ben burada mahsur kaldım. Geri geri gidiyorum. Baba ne olur öyle bir şey yapma. Iy, çok kötü görüntü. Baba ne olur yapma baba. Çok kötü, çok kötü. Aşırı derecede kötü. Çok kötü kötü. Aşırı derecede kötü. Tövbe. Tövbe tövbe tövbe. Baba yapma. Annem nerede benim? Annemi çağırın bana. Babamı anneme getirin. Çok lazımmış. Noel Baba da babama bir şey sokuyor. Arkadaki amca da bana bir şey sokuyor. Ben de amcaya bir şey sokuyorum. Çok mantıklı. Geri dönüşüm yapıyoruz. Ne yapalım? Restart mi diyelim? Bir daha yapalım. Ha. Öl lan Noel Baba. Sen az önce bana bir şey yapıyordun. Hatırlamıyorum ama bir şey yapıyordun sen bana. Söylemek istemiyorum şu an şurada. Birbirimize sok. Tövbe yaptım ya. Kılıçları. Daha mantıklı değil mi? Noel Baba. Al. Şimdi hiçbir şey yapamazsın bana. Gel buraya. Acılı çocuk. <laughs> Kafam koptu. Baba. Baba. Şu an çok kötü bir görüntüdeyiz baba. Aa baba. Baba gel buraya. Baba tut beni baba. Ellerimden tut beni baba. Baba. Baba ne olur ya ama baba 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 baba. Of tut beni. Tut beni baba. Baba tut. Tut, çek beni kollarımdan. Baba tut beni. Tut beni baba kollarından baba. Bir yerini ellemek istemiyorum şu an. Çok sapıksın. Lanet olsun. Ben öleceğim. Ama ölmeyi bile beceremiyorum. Al. Öldüm. Ölmedim. Kafam koptu yine. Ay bacaklarım kopmuş. <laughs> Noel benim babacağı. Noel baba baba bacağı. Noel baba baba bacağı. Noel baba baba bacağı. Noel babanın bacağı. Bacağının babası bana baba. Arkadaşlar size bir şey sormak istiyorum. Videoları um, uzatayım mı? Acaba. Merhaba arkadaşlar. Ben Aybek. Bu bölümü beceriye önem vererek yaptım. Bu bölümde gizli bir altın var. Bunu kazanırsanız bölüm hızlıca geçersiniz. İyi şanslar. Sakin diyor.
Oha. Oo. Hani nerede? Allah'ını seversen açıkla bana ya. Ve sakin vermiş. Terbiyesiz. Terbiyesiz. Bir de dalga geçiyor. Hızlı. Demek ki o. Teşekkürler. Bir tane daha mı? Teşekkürler. Teşekkürler. Teşekkür. Teşekkür ederim yani. Öbür anlamda değil. Emin arkadaşımız bunu çok güzel açıklamıştı bana. Yavaş ve güzel. Gerçek duymadıkça pedal yavaş çevirme. Gerek duymadıkça pedal çevirme. Yavaş. Güzel. Yüzde atıp üstte bak. Oğlum bak bana erotik erotik konuşmayın. Oha. Of! Ya o kadar yerleri geçtim ben ya. Çok güzeldi. Kendimle gurur duyuyorum. Of! Beklemezsen böyle olur işte. Al. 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 Bir tarafına girsin o bombalar senin. <sighs> Bu sorunu da yaşadıktan sonra dilerseniz videomuzu sonlandıralım. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi, abone olmayı ya da beğenmemeyi, yorum yapmayı unutmayın. Happy Wheels videoları devam edecek. Bundan sonra da L F S videolarına devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.